Mehmet Ali Bulut, Can Boğazdan Çıkar. Kan Gruplarına Göre Beslenme. 1. Bölüm. İnsan bedeni mucizevi bir saraydır. İnsanın içinde barınması ve kendisinden beklenen sorumlulukları yerine getirmesi için kendisine verilen bu beden, gerekli tüm cihaz, donanım, ekipman, savunma ve saldırı imkanları, gizemler ve kabiliyetlerle donatılmış bir ülke, bir şehir gibidir. Muhteşem surları, görünmez savunma mekanizmaları, tehdit ve tehlike arttıkça güçlenen savunma taktik ve kalkanları vardır. Ondaki cihazlar, donanımlar, savunma sistemleri, onarım ve refleksler o kadar güçlüdür ki, insan bunları kasten bozmadıkça bozulacak gibi değildir. Hiçbir organımız dinlenmek üzere tasarlanmamıştır. Hepsi bir teviye çalışmak üzere insana takdir edilen zaman dilimi içinde ondan beklenen sorumlulukları yerine getirmesi veya kendisine verilmiş görevleri ifa etmesi için daima onun emrinde ve hizmetinde seferberdir. Kalbimiz bir saniye duraklamaz. Beynimiz bir saniye durmayı aklına getirmez. Akciğerimiz nefes almamazlık etmez. Böbreklerimiz dur hele bugün biraz dinleneyim, yoruldum demez. Her biri bu beden ülkesini en verimli halinde tutmak için sürekli çalışırlar ve yiyip içtiklerimizi hayatımızı sürdürmemize yarayacak enerjiye dönüştürmek için bir teviye devinirler. 24 saat işleyen atölye. Vücut muazzam bir atölyedir. Aynı zamanda bir yandan ihtiyaç duyduğu iç ve dış enerjiyi üretirken öte yandan da dış etkilere karşı kendi savunma araçlarını da üretir. Çünkü insan vücudu çepeçevre düşmanlarla kuşatılmış ama etrafı adeta muazzam surlarla çevrili muhteşem bir kaleye benzer. İnsan vücudu ne kadar yüksek savunma imkanlarına sahip ise düşmanları da o kadar çok ve yüksek taktik ve tekniklere sahiptirler. Vücudumuzu saran deri muazzam bir serhat gibi dost düşman tanımlamasını yapmakta ve kötü niyetli girişlere asla fırsat vermemektedir. Ama yazık ki hiçbir sınır gibi derimiz de geçilmez değildir. Çünkü ne kadar dikkatli olursak olalım, düşman illa da içeri sızmak için bir yol bulabiliyor. Tabii ki bizim gafletimiz sayesinde yol bulup giriyorlar. Ama ne yapalım ki insan her daim sınırlarını korumak teyakkuzunda olamıyor. Yaralanmalar oluyor. Her daim temizliğe riayet edilemiyor vesaire vesaire. Mamafi temizliğe ne kadar riayet etsek de yaşadığımız her yeri birçok mikroorganizmayla paylaştığımız bir gerçektir. Şu anda oturduğumuz odayı bir mikroskopla izleme imkanımız olsaydı, beraber yaşadığımız milyonlarca canlıyı rahatlıkla görebilirdik. Bu konuya temas etmemin temel nedeni ileride anlatacağımız mevzulara bir mukaddime yapmaktır. Zaten bu kitabın birinci maksadı bedenin harikalıklarını anlatmak değil.
O sebeple konunun bu boyutunu teknik tıp dilinden ziyade bu bedenin ustasını göstermesi yönüyle işleyen kaynak ve kişilerin söylediklerinden istifade ederek izah edeceğim. Çünkü bu kitabın temel amacı bu mucizevi yapının inceliklerini beslenme açısından değerlendirerek insanları mizaçlarına göre beslenmeye sevk etmektir. Yeni bir sağlık sistemi ortaya koymak değil. Benim insan vücuduyla ilgili zaman zaman size aktaracağım bilgilerde bu maksadımı doğru anlatabilme çabasına yönelik olacaktır. İstifade ettiğim eserlerden biri Harun Yahya'nın bedenimizin savunma sistemlerini anlattığı Savunma Sistemi Mucizesi adlı kitabı. İnsan bu konuda bilgilenince vücuduna ve muhteşem sarayı bizim için hazırlayan yaratıcıya büyük hayranlık ve minnet duyuyor. Bile bile ölüm, tiriyakilikler. Bu çalışmada sizlere bu sarayın beslenme yolu ile nasıl tahrip olabileceğini, bu tahribatın giderilmesi için kişinin neler yapması gerektiğini aktaracağım. Temel önceliğim sünnet, doğal olan yöntemin günümüz hayatına bakan yönlerini bulmaktır. Bu sebeple öncelikle vücudumuzun ihtişamını tanımalıyız ki basit ve alelade hazlarımız uğruna nasıl bir imareti, binayı ve kaleyi yerle bir ettiğimizi anlayabilelim. İbrahim Suresi 3. ayette buyruluyor. Onlar ahireti bile bile küçük bir menfaat için dünyayı tercih ederler. Yani insan kendisine zararının dokunacağını bile bile bir yiyeceği veya içeceği sırf tadı ve lezzeti için yahut ona müptela olduğu için yemeği içmeyi sürdürerek sonunda bir tür cennet olan sağlıklı yaşamını yitirir ama yine de hazlarından veya tiryakiliklerinden vazgeçemez. Esasında hepimizi hasta eden, insan sarayını harap eden unsur kötü beslenme ve tiryakiliklerimizdir, alışkanlıklarımızdır. Yaşamım ve tecrübelerim bana şunu öğretti ki basit müptelalıklarımızı terk ettiğimiz, hazlarımızın peşinde koşmayı bıraktığımız ve en önemlisi bu bünyeyi doğru beslediğimiz takdirde kader sandığımız birçok şey kendiliğinden ortadan kalkmaktadır. Hastalık bir tercihtir. Bir hayvan olan ama içinde insanı barındıran şu varlığa insanca beslenme yöntemi belirtildiğinde ki o sünnet-i seniyye çerçevesinde fıtrata uygun yani doğal beslenmektir. Ne kadar huzurlu ve sağlıklı olabileceğini herkes kendi nefsinde tadacaktır.
Şu bir gerçektir ki insan vücudu hastalanmamak üzere tasarlanmıştır. Ama fıtrata uygun biçimde yiyip içme alışkanlığını kaybeden insan adeta onu kendi tercihleriyle zorla hasta eder. Bu bünyenin hastalanmasının ve kendisinden beklenen fonksiyonları icra edemeyecek hale gelmesinin en birinci sebebi yanlış beslenmedir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin insanoğlunun doldurduğu en kötü kap midesidir hadisi şerifi, diğer bütün sakıncaları ile beraber o kabı tıka basa doldurmanın insan için yeter bela olduğunu ihtar eder. Yanlış beslenmenin ne büyük bir bela olduğunu anlayabilmek için önce insan vücudunun ne kadar sağlam ve sistematik bir yapıya sahip olduğunu bilmemiz gerekiyor ki, nasıl bir imarı tahrip ettiğimizi, nasıl bir binayı yıktığımızı, nasıl bir kainatı ateşe verdiğimizi anlayalım. Ayrıca bunca dış tahripçiye rağmen bu beden kalesi kendini nasıl koruyup muhafaza ediyor, konuya bununla başlayalım istedim. Bedenimizin savunma kalkanları. İnsan vücudu yukarıda da temas ettiğimiz gibi bir kale, korunaklı bir saray gibidir. Tabii ki etrafı sayısız düşmanlarla kuşatılmış bir kale. Elbette böyle düşmanları çok, tahripçileri sınırsız, belaları azim olan bir kalenin varlığını sürdürebilmesi için korunması ve savunulması da eksiksiz ve planlı olmalıdır. İşte insan vücudu tam da bu iddiayı ispat eder. İhtiyacı olan tüm mükemmel koruma ve savunma sistemlerini kendi iç programında barındırır vaziyette yaratılmıştır. Bedenimiz ihtiyaç anında her türlü düşmana karşı güçlü savunma sistemlerini devreye sokan programlara sahiptir. İsterse bu düşmanlar yapay olsun. Bedenimizdeki mikro orduların küçük askerleri, mikroorganizmalar insanı düşmanlarına karşı mücadelesinde hiç yalnız bırakmazlar ve gerektiğinde birçok cephede hayatlarını seve seve feda ederek savaşırlar. Tıpkı kamil insanların şu büyük insan olan kainatın hayatını sürdürmesi, yani iyiliğin, sağlığın şu kainatta hakim olması için uğraş verdikleri ve canhıraş bir şekilde hayatlarını feda ettikleri gibi. Vücudu ele geçirmek isteyen düşman hücreleri öncelikle kendilerini bekleyen ön cephedeki savunma bariyerlerini geçmek zorundadırlar. Düşmanın aşması gereken ilk cephe, ilk savunma hattı derimizdir çünkü. Deri, vücudumuzun koruyucu kalkanı. Koruyucu bir kılıf şeklinde tüm bedenimizi saran deri, insanın varlığını sağlıklı sürdürebilmesi için şaşırtıcı özelliklerle donatılmıştır.
Kendi kendini tamir edebilmesi, yenileyebilmesi, yüzeyinde gözenekler bulunmasına yani tüy deliklerine rağmen içeriye su geçirmemesi, fakat terleme yoluyla dışarıya su vermesi, kolay kolay yırtılmayacak kadar kalın, aynı zamanda hareket etmeye imkan verecek şekilde ince ve esnek olması, sıcaktan, soğuktan, zararlı güneş ışınlarından bedeni koruyabilmesi, derinin insan için yaratılmış muhteşem özelliklerinden sadece birkaçıdır. İnsanın bu sıra dışı ambalajının özellikleri bununla da bitmez. Onun vücudumuzda hastalıklara yol açan mikroorganizmalara karşı yaptığı savunma başlı başına bir kitap konusu olacak kadar muhteşemdir. Önceki satırlarda vücudu düşmanlarla çevrili bir kaleye benzetmiştik. İşte derimiz o kalenin sağlam surlarını oluşturan en dış kalkandır. Bu surların yani derinin en ilginç özelliği kendi kendisini tamir edebilmesidir. Deri kendisini o kadar hızlı tamir eder ki onun yaptığı türden bir tamirat insanoğlu eli ile yapılanlara benzemez. Bir terzi yaptığı yamada en azından dikiş izi bırakırken en haşin deri zedelenmelerinde bile bu tamiratın izleri silinecek denli özenli yapılabilmektedir. Üstelik derimiz sadece savunmamızı yapmaz. Aynı zamanda albenimizi de o tayin eder. Güzellik algısı biraz da temiz ve güzel bir ciltten ibaret değil midir? İnsanlar o ciltlerin görüntüsünü düzeltebilmek için çuvallar dolusu para döküyorlar. Oysa dıştan bunca müdahale yerine yenilen içilen besinlerin yapısına biraz daha özenilse içten gelen bir düzelme ile kendiliğinden sağlanacaktır. Derinin dış dünyada karşılaşacağı ilk tehlikelerden biridir yaralanma ve yırtılmalar. Deride herhangi bir yaralanma yahut yırtılma meydana geldiğinde savunma hücreleri derhal harekete geçerek öncelikle oradan içeri sızabilecek düşmanlara karşı direnişe geçerler. Sisteme sızmaya kalkışan mikrop ve yabancı hücrelere karşı müthiş bir savunma yaparken bir yandan da deri denilen savunma surlarını yeniden inşa etmeye, fibrin denilen lifli bir protein üreterek deriyi tamir etmeye çalışırlar. Bir yandan çarpışır, bir yandan da zarar görmüş dokunun enkazını temizlerler. Nitekim derinin esas koruyucu fonksiyonu dış bölümü oluşturan ölü hücre katmanları sayesinde oluşur. Hücre bölünmesiyle oluşmuş her yeni hücre derinin iç bölümünden yüzeye doğru hareket eder.
Bunu yaparken hücre içinin sıvı bölümü, sitoplazması dayanıklı bir protein olan keratine dönüşür. Bu işlem esnasında hücre ölür. Oluşan keratin maddesi oldukça sağlamdır ve sindirim enzimleriyle parçalanması zordur. Bu dayanıklılık demektir. Vücudu istila etmek isteyen bakteri ve mantarlar cildin dış tabakasında alabilecekleri bir şey bulamayacaklardır. Ayrıca keratinli ölü dış hücreler sürekli olarak cilt yüzeyinden dökülürler. Bu yolla kaybedilen hücreler alttan yeni gelenlerle doldurulduğunda o bölgelerde gerçekten içine nüfuz edilmesi güç bir bariyer kurulmuş olur. Solunumdaki koruma. Vücudumuzun dış dünyaya açılan menfezlerinden biri de solunum yollarımızdır. Ve aynı zamanda hastalık yapıcı düşmanların iç yapıya ulaşmak için kullandıkları yollardan biridir. Her an soluduğumuz havada aynı zamanda her daim yüzlerce çeşit ve özellikte mikrop bulunur. Aldığımız nefesle birlikte akciğerlerimize hücum eden bu mikroplar bir yol bulup vücudumuza girmeye ve onu istila etmeye çalışırlar. Ancak bu o kadar da kolay başaracakları bir iş değildir. Çünkü solunum sistemi dediğimiz burnumuzdan başlayıp ta akciğerlerimizin kılcal damarlarına varıncaya kadar havanın temas ettiği her yerde savunucular ve içeri girmeye çalışan düşmanlara dur diyecek ve onlara sözünü geçirecek kadar güçlü ve donanımlı bekçiler bulunmaktadır. Savunma yollarındaki ilk bariyer burun deliklerimizin içindeki tüycükler ve onların diplerinde bulunan bizim sümük dediğimiz yapışkan sıvıdır. Burun mukozasından doğan bu özel salgı, doğrudan veya tozlar, damlacıklar ve diğer maddeler ile birlikte solunum sistemine girmeye çalışan mikroorganizmaların yaklaşık %80-%90'ını tutarak tekrar dışarı atar. Hapşırma bir alarmdır. Bu ilk bariyeri aşan zararlı mikroorganizmalar solunum mukozalarında bulunan titrek tüylü hücrelerin içeriden dışarıya doğru hareketi ile atılmaya çalışılır. Öksürük refleksi ve hapşurma bu işlevi kolaylaştırmak için vücudumuzun devreye soktuğu destek nitelikli yardımcı tedbirlerdir. Yani hapşırma ihtiyacı duyduğunuzda emin olabilirsiniz ki tam da o anda vücut tarafından düşman addedilen bir takım mikrop ve yabancı unsurlar solunum sistemimiz yoluyla içeriye girmeye çalışıyor. Vücut da onları durdurmak için mücadele veriyor.
Diyelim ki solunum yoluyla içeriye girmeye çalışan ve vücuda zarar vereceği tespit edilen yabancı mikroorganizmaların bir kısmı burun içindeki bariyerleri aşabilmeyi başardılar. Yani engelleri aşıp alveollere, akciğer, bronş, diş eti gibi noktalara ulaşabildiler. Vücut o zaman da bir sonraki savunma sistemini devreye sokar ve fagositoz yapan hücreleri o mikropların üzerine gönderir. Ve o mikroplar fagositoz yapan hücreler tarafından yenilip yutulurlar. Bu mikropları yutan hücreler vücutta kalmazlar. Bir yol bulup hemen o yuttukları mikroplarla birlikte yukarıya doğru sürüklenerek çeşitli şekillerde kendilerini vücudun dışına atarlar. Her nefes alışverişimizde şu anda dahi olmak üzere bu sınır kapılarında varlığından dahi haberdar olmadığımız bir yığın varlık, bu vücut sarayımızı korumak için içinde sağlık, mutluluk ve huzurla yaşayıp insani vazifelerimizi layıkıyla yapabilelim diye kendilerini feda ediyorlar. Bizim sağlığımızın devamı için kendi canlarını ortaya koyarak canipare bir savaş veriyorlar. Şu mücadeleyi izleyebilseniz, görmediniz mi? Allah gökte ve yerde olanları size musahhar kılmıştır. Ayetinin muazzam bir tefsirini açıkça göreceksiniz. Ağzımız ve midemizdeki koruma ordusu. Mikropların vücuda girmek için kullandıkları yollardan biri de belki en önemlisi yiyeceklerimizdir. Ancak bu yoldan sisteme giriş de öyle pek kolay değildir. Çünkü vücudun içinde yerleştirilmiş muhteşem savunma sistemi o yoldan da kaleye bir saldırı olabileceğini öngörmüş ve gerekli tedbirleri almıştır. Yiyeceklerin ulaştığı bölgede, yani midede, vücuda zarar verecek bakteri, mikrop ve tahrip edici ajanları bekleyen harika bir iç savunma sistemi daha mevcuttur. Orada ayrıca onları mide asidi dediğimiz yakıcı bir sürpriz de beklemektedir. Bu asit tüm engelleri aşarak mideye kadar gelmeyi başarmış mikroplar için oldukça acı bir sürprizdir. Mikropların tamamı olmasa da büyük bir çoğunluğu bu aside yenik düşerler. Bazı mikroplar mide asidi ile yeterince temasa geçemediklerinden, bazı mikroplar da dayanıklılık gösterdiklerinden dolayı bu engeli aşmayı başarabilirler. Ama geçtikleri her yolda onları öldürebilecek bir koruma sistemi vardır. Dolayısıyla bu kez de onları başka bir sürpriz beklemektedir. İnce bağırsakta üretilen sindirim enzimleri. Sindirim enzimlerinden kurtulabilmek öyle her baba yiğidin harcı değildir. Oto savunma sistemi.
Görüldüğü gibi mikropların saldırılarının her aşamasında onları bekleyen vücut koruyucuları vardır. Bu koruyucular insan bedeni için özel olarak yaratılmışlardır. Şimdi sorma vaktidir. Dışarıdaki mikropların yiyecekler yoluyla bedenimize girmek isteyeceklerini, yiyeceklerin güzergahını, mikropların ne çeşit bir sistemle yok olabileceklerini, bu engelden kurtuldukları takdirde nereye gideceklerini, daha güçlü ne gibi bir savunma imkanı ile karşılarına çıkılması gerektiğini kim belirlemiş? Daha önce hiç vücut dışına çıkmamış, dolayısıyla dışarıdaki mikropların hiçbirinin kimyasal yapısını inceleme imkanı bulamamış, ayrıca kimya eğitimi de almamış bu vücut hücreleri bu savunma taktiğini nasıl ediniyorlar? Bunu kendi akıllarıyla mı yapıyorlar? Elbette hayır. Böyle bir koruma sistemini ancak hem dış dünyayı, hem bu dünyadaki yiyecekleri, hem bu yiyeceklere ihtiyacı olan bedeni, hem de bu yiyecekleri sindirecek sistemi yaratan var etmiştir. Bu üstün güç sahibi yaratıcı Yüce Allah'tır. Şimdi tekrar sorarım. Bize ve bu dünyadaki hayatımızı içinde rahat geçirmemiz için var edilmiş vücudumuza bu kadar ehemmiyet gösteren bir yaratıcı neden bizi hasta etmek istesin? Düşmanı düşmana kırdıran sistem. Vücudumuzda bizimle birlikte yaşayan ancak hastalanmamıza neden olmayan başka mikroorganizmalar da vardır. Hatta sadece bağırsak sistemi içinde varlığını sürdüren 200'e yakın bakteri çeşidinin varlığı bugün artık biliniyor. Peki bize zarar vermeden vücudumuzda hayatlarını sürdüren bu mikroorganizmaların varlık amacı nedir? Bu sorunun cevabı aslında dünyamızın tabiatında saklıdır. Toprağı bir düşünün. Cenab-ı Hak onu nasıl da değişik haşerat ile zenginleştirmiştir. Mesela solucan, karınca ve böcekler. Acaba onlar olmasaydı yeryüzünde tarım diye bir şey olabilir miydi? Hayır. İşte insan vücudu da öyle. Tam bir savunma yapabilmek, tam bir sindirim yapabilmek, gelen gıdaları tam anlamıyla hazmedip vücuda yararlı hale getirmek için muhteşem mekanizmalara sahiptir ki onlardan bazıları da vücut florası denilen bu kendileri de özü itibariyle mikrop ve bakteri mikroorganizmalardır. Bunlar vücuda zarar vermediği gibi aksine sayısız yararlılıklar gösterirler. Tıpkı toprağın kendisini yenilemesi için kendi çöplerinden yararlanması gibi.
Vücudun içindeki bu mikro yaratıklar da vücudun savunulması ve sağlıklı kalması için ciddi bir faaliyet sergilerler. Vücudumuzun paralı askerleri. Her daim mikroplara karşı vücudun savunma ordusuna dışarıdan destek verirler. Çünkü onların da çıkarları yabancı mikropların vücuda yerleşmemesi yönündedir. Herhangi bir mikrobun vücuda girmesiyle bu canlıların yaşama alanları da işgal altına girmiş olacağından kendi mekanlarını yabancılara kaptırmamak için var güçleriyle savaşırlar. Bunları biraz da karikatürize ederek vücut için çalışan paralı askerler olarak tanımlayabiliriz. Menfaat karşılığında bulundukları bölgeyi korumaya çalışırlar. Böylece vücudumuzdaki tam tesisatlı ordunun yanına bir de mikro destekçiler eklenmiş olur. Peki bu paralı askerler vücudumuza nasıl yerleşmektedirler? Bugün biliyoruz ki insan embriyosu anne karnındayken henüz hiçbir düşmanla karşılaşmamıştır. Oysa doğum anında ve doğumdan sonra bulunduğu ortamla temas eden embriyo, dünyayla ilk teması olan solunum ve artık anne kordonundan aldığı gıdanın yerine ikame edilen çeşitli besinlerle, organizmaya bulaşan çeşitli cins ve sayıdaki mikroplarla karşılaşacaktır. Bu organizmaların kimisi hemen ölür, kimisi yerleşmeye dahi olanak bulamadan geçer gider, bir kısmı ise deri, deri kıvrımları, ağız, burun, göz, üst solunum yolları, sindirim kanalı, genital organlar gibi vücudun çeşitli yerlerine yerleşirler. Buralardaki mikroplar değişmeyen geçici topluluklar halinde hayat boyunca kalarak vücudun mikrop florasını oluştururlar. Nasıl ki tek bir unsur olan toprak, farklı iklim ve coğrafyalara göre farklı çiçekler ve bitkilerin yeşermesine imkan sağlıyorsa, aynı şekilde her bir insanın vücudu da farklı bir iklim ve coğrafya olduğu için onda ancak o tabiatta yaşayabilecek mikroplar yerleşebiliyor. Yani her tabiat aynı zamanda beraberinde kendi florasını da getirmiş oluyor. Böylece her insan mikroorganizma florası açısından da bir başkasına benzemeyen bir varlık olarak eşsizliğini sergiliyor. Bu flora aynı zamanda kişinin bağışıklık sisteminin yapısını bir diğerine benzemeyişini de oluşturuyor.